Herkese selamun aleyküm. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Bugünkü içeriğimizde efsaneler efsanesi, efsane kasa Toyota Corolla doksan yedi model G L I aracımızın sente ayarı hakkında bir bilgilendirme yapacağım. Eğer aracınız huzursuz çalışıyor, dizel gibi ses çıkarıyor motorda, titreme silkeleme varsa çözüm tam karşınızda, lütfen pür dikkat izleyin. Egzantriklerin iç kısmındaki çentikleri birbirine bakacak. Aynı şekilde kasnak ve egzantriklerin üst noktasındaki delikler karşısındaki çentiklere denk gelecek. Kasnağın çentiği de aynı şekilde. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus, egzantriğin kurulması gerekir. Onluk bir civata ile bunu yapmanız mümkün. Yerine yerleştirdikten sonra civatayı çıkarıp işlemi sorunsuz bir şekilde yapabilirsiniz. Aracınızın sessiz çalıştığına şahit olacaksınız. Buradan Cıdalı Usta'ya saygı ve selamlar, artık aracınızda sigara duracaktır.